Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dergi koleksiyonumu göstereceğim. Bakın önümde bir sürü dergilerim var. Bu şekilde. Ve arkadaşlar ben birçok silgi koleksiyonum, kalem koleksiyonum, kalemlik koleksiyonum size göstermiştim. Ve bu da onlardan biri oldu işte. Ama bu da dergi koleksiyonu oldu. Ve ben size dergilerimi göstermeden önce abonelerim ismini söyleyeceğim. Ama videonun sonunda söyleyeceğim. Hadi şimdi başlayalım dergilerime. Bakın benim böyle Monster High'lı bir tane dergim var. Ben bunu çok eskiden almıştım. Bakın böyle. Çok güzel sorular var. Ben buna bayıldım doğrusu. Bu da bu şekilde. Bakın burada Periler kitabım var. Ama bu bir dergiymiş daha doğrusu. Bakın böyle çanta şeklinde. Bunu istediğimiz yere götürüp kolayca taşıyabiliriz. Ben size sanırım bunu göstermiştim. Evet göstermiştim. İzleyenler biliyordur. O yüzden göstermeme fazla gerek yok. Arkadaşlar bunu ben kırtasiye alışverişimde size göstermiştim. Ama ben bunu başka yerden aldım. Bu Elsa'lı, bu da Pony'li, My Little Pony'li. Çok güzel. Bakın bu şekilde bu hikaye. Arkasında da boyaması var. Bu da onun gibi bir hikaye. Arkasında yine boyaması var. İşte minişlerin hayranı. <laughs> Benim o da. Bakın burada Little Pet Shop'lu bir tane dergim var. Bunun içinde stickerlar vardı ama ben onları tabii ki de sticker koleksiyonuma koydum. Koleksiyonun içinde daha güzel durur diye, o yüzden. Bu da bana TRT Çocuk'tan gelmişti. Bakın bu şekilde. İçinde de bu sticker var. Burada da böyle bulmaca kulesi var. Bu soru. Bakın burada benim Pisil dergim var. Sanırım bu Planet Çocuk'taydı. Pisi çizgi filmi. Aa, evet. Çok eskiden izliyordum. Aslında hala izliyorum. Kedilerin hayranıyım. Bakın burada da böyle pisi var. Bunların daha çok ayrıntıları vardı ama onlar başka dergilerin ayrıntıları var benim böyle. Onların içinde. Bunlar da böyle güzel şeyler var bu derginin içinde. Güzel aktiviteler, oyunlar. Bunun bir tane oyunu vardı değişik. O da harika bir oyundu.
Arkadaşlar burada TRT Çocuğun bir tane dergisi. Bakın böyle. Onun aynısı gibi ama değişiyor. Böyle bu da. Bunu da size göstermiştim. İşte benim en sevdiğim dergim. 3 boyutlu. Ama ben size bunu göstermek isterdim ama gösteremeyeceğim. Çünkü bunun ikisinden bakınca görebiliyorsunuz 3 boyutlu. Ben en çok uzayı merak ettiğim için bunu seçtim. Hemen bakacağım, ben çok merak ediyorum. Aslında bakmıştım ama hala merak ediyorum. Sanki tam buralarda gibi. Keşke siz de görebilseydiniz. Burada da çok güzel şeyler var. Burada da onların ismi yazıyor bazılarının. Sonra burada onların ne işe yaradığı, özelliklerini falan söylüyorlar. Bir de en sonunda şöyle bir şey var. Bunun ismini biliyordum, unuttum. Şöyle elinizi tam altına böyle sokmayı istiyorsunuz. Ben de öyle yapmak istiyorum ama olmuyor. Bunu hemen buraya koyayım. Ve son olarak burada Winx'li bir tane dergim var. Bu Habertürk gazetesiydi. Ondan çıktı. Bakın böyle çok güzel. Aslında bu yeni çıkmıştı. Herhalde 7. sezonda o yeni çıkan. Bakın bu şekilde yeni gibi ama eskiden 6. sezon varken bu çıktı. Bakın bu şekilde sorular falan var. Burada krep yapımı var. Bu sanırım bir çikolatalı krep yapımıydı. Evet. Burada da cevapları var. Bakın da böyle. Ve bu arada burada Flora. Bunun ismi neydi? Hala hatırlayamadım. Bunun ismi... <laughs> Ha, biliyorum. Şimdi hatırladım. En sevdiğim perinin ismini unuttum. Neyse bir şey olmaz. Bu da Musa. Ben bunları göstermiştim. Arkadaşlar benim dergilerim bu kadardı. Ama ben şu an abonelerin ismini söyleyeceğim. Ve bunlardan İrem, Gökçe Oyunda, Selin Gül, Fatma Nur Uslu, Eda, Rengin, Zeynep Selin, Özge, Oyunların Dünyası, Bengisu, Zeynep Şah, Başhan, Ali Cankaya, Elif Senem Alpaslan, Sude Özger, Şeker TV, Medine, Ceyda Nur Beren, Gizem Naz Tatlı, Elçin, Melike Kaya, Minnoş ve Nazlı'ya selamlarımı gönderiyorum. Eğer siz de isminizi söylememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.